Türkiye'ye hükmeden derin devletin hikayesi. Halen Türkiye'ye hükmeden bir derin devlet var mı? Evet. Peki Erdoğan yönetimindeki Türk hükümeti? Onun rolü Türkiye'yi idare etmiyor. Türkiye'nin işlerini idare ediyor ama Türkiye'ye hükmetmiyor. Ve 2023 seçimleri odaklı bir ölüm kalım savaşı var. Türkiye idare eden ama hükmetmeyen Türk hükümetiyle Türkiye'ye hükmeden Derin Devlet arasında. Bu videoda buna yönelik deliller sunacağız. Öncelikle Türkiye'de üç tane devlet ya da üç tane hükümet var. Birinci bu Derin Devlet yönetimin ya da yetkinin yüzde yetmişini elinde tutuyor. İkinci bildiğimiz Türk hükümeti sağlık, eğitim vesaire gibi Türk vatandaşlarının günlük işlerini takip ediyor. Yetkinin yaklaşık %20'sini elinde tutuyor. Erdoğan öncesi bu pay sadece %5'ti. Erdoğan bu payı %20'ye yükseltti. O yüzden derin devlet teyakkuzda. Çünkü Erdoğan'ın devamı onun açısından felaket olacak. Sadece Erdoğan'ın şahsı değil, bizzat AK Parti içinde böyle. Üçüncü, Türkiye'deki yabancıların devleti. Yabancıların işlerini o yönetiyor. Suriyeliler, Mısırlılar vesaire Türkiye'deki bütün yabancıların işlerine o bakar. Ve yönetimden hissesi yüzde ondur. Buyurun başlayalım ve görelim. Öncelikle Türklerin devletinden başlayalım. Türklerin devleti müesseseler tarafından temsil edilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, polis, Türkiye Cumhurbaşkanlığı ve benzeri müesseseler. Erdoğan'dan önce yönetimdeki payı yüzde beşti. Erdoğan gelip icraatlarıyla Türklerin devletinin payını yüzde yirmiye yükseltti. Peki derin devletin ilgi alanları ne? Derin devlet yönetim gücünün yüzde yetmişini elinde tutuyor. İlgi alanları bir, anayasa ve kanunların yazılması. 2. Türk aklının şekillendirilmesi 3 Türkçe konuşan medya. Türk medyası demiyoruz çünkü gerçekte Türklerin medyası falan yok. 4 eğitim sistemi. 5 yaşam tarzı. Türk milletinin yaşam tarzını derin devlet şekillendiriyor. 6 elbiseler. Türkler ne giyecekler? Tabi biz Araplar da bu derin devlete tabiyiz. Araplarla Türklerin farkı ne? Ve Türkiye'deki derin devletle Arap dünyasındaki derin devletin farkları ne? Anlatacağız. 7. Ekonomi Faiz, bankalar vesaire. Gelin ilk madde olan Türk Anayasası'ndan başlayalım. Bildiğiniz üzere Türk milleti 200 yıldır asla kendi anayasasını yazamadı. 200 yıldır. Mümkün de değil. Eğer seçilmiş başkan olarak Erdoğan anayasayı A'dan Z'ye kendi yazabilirse ve Türk milleti de bunu onaylarsa, Türk milleti tarihinde ilk defa kendi anayasasını yazmış olacak. Yabancı baskısı olmadan. Bunun delili nedir? Şimdiki Türk anayasasını kim yazdı? Kenan Evren yönetimindeki askeri junta. Tabii juntayı da ABD istihbaratı yönetiyordu. Bakın Türk milletinin çocuklarını nasıl iç çamaşırlarıyla yargıladılar. Bakın Türk anayasasını bu vicdansızlar yazdı. O yüzden bu anayasada Allah kelimesi tamamen silinmiş. Bismillahirrahmanirrahim kelimesi bile yok çok basit olan bir yeminde bile Allah kelimesi yok edilmiş. Bütün dünyada yeminlerde bir dini motif olur. Allah'a yemin ederim tarzı yani. Allah'ın adı yeminden bile silinmiş. Bu Türkiye'deki derin devletin ne kadar kafir ve dinsiz olduğunu ve Müslüman Türk milletini nasıl yıktığını gösteriyor. Öncelikle Türkiye'de ilk anayasa ne zaman yapıldı? Sultan Abdülmecit zamanında Tanzimat Fermanı ile 3 Kasım 1839 o zamanki Türk milleti ya da Osmanlı Devleti'ndeki Müslümanlar ya da bizzat Sultan bunu istediler mi? İşte bu Türkiye'nin ilk anayasası. Yani Türkler mi yaptı? Hayır. Bunu yapan İngiliz Burada görüyorsunuz bu anayasayı Türkçe ya da Osmanlıca olarak yazan Mustafa Reşit Paşa adında bir İngiliz işbirlikçisiydi. İngiltere ve Fransa elçisi ve sadrazam da Londra'da yaşıyordu. O derece ki Osmanlı Dışişleri Bakanlığı'nı Londra'da açtı. İki Dışişleri Bakanlığımız olmuştu. Bir Londra'da, bir İstanbul'da. Bütün dünya tarihinin ender olaylarından biridir. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nin işleri tamamen İngiltere'den yönetiliyordu. İngilizler konusuna dikkat edin. Peki bu ilk anayasa kimin adına çıktı? Yani altında kimin imzası vardı? Abdülmecit ismindeki küçük sultanımız henüz 17 yaşındaydı. Babası ölmüştü. Devlet savaş halindeydi savaşı mavaşı her şeyi bıraktı, ıslahat adındaki fermanları çıkardı. Tabi aslında ifsat fermanlarıydı, ıslah değil. Hayal edin şimdi Türkiye, Rusya, İngiltere, Almanya ile savaş halinde ama Türk hükümeti yeni anayasa yazmakla meşgul. Bu mantıklı mı? Değil. Ama İngiliz ona dedi ki, bu anayasa imzala, yoksa başken düşer ve Osmanlı Hanedanı yönetimden alınır. Zaten 17 yaşında ne anayasa bilir ne kanun. Yine aynı dönemde bilmeliyiz ki İngiliz nasıl Türklere anayasa dayattıysa her yerde bu böyle oldu. Şimdi Türkiye için konuşuyoruz. Ama Mısır, Tunus, Cezayir, Fas, Suud vesaire bütün İslam ülkelerine bu uygulandı. Biz Mısırlılar da 200 yıldır, yani Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan beri kendi anayasamızı yazamadık. Sadece Allah rahmet eylesin Mursi zamanında yazdık, halk onayladı. 3 ay sonra darbe oldu. ABD askere emir verdi ve darbe yaptırdı. Size izin yok dedi. Biz zannettik ki Mısır'a biz hükmediyoruz. Bir anda o tatlı hayalden bu gerçek kabusa uyandık. Neyse konumuz Türkiye'nin ilk anayasasıydı. Öncesinde Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı'ya bağlı Şam'ı işgal etti ve Güney Anadolu'ya girdi. Neredeyse İstanbul'a varacaktı. Aynı anda Rusya da İstanbul yönüne ilerliyordu. İstanbul'a girebilirdi. Tam o zamanda İngiliz donanmaları ortaya çıktı. Ve İstanbul İskenderiye ve Beyrut'a geldi. Hatta sultanın Kavalalı'ya karşı koymasına bile engel oldular. Önce şu anayasayı ilan et dediler. İngiliz anayasanın çıkmasını neden bu kadar önemsiyordu? Çünkü İslam aleminde yetki Müslümanlardan İngiliz'e geçecekti. O zaman olan ve gaflet ettiğimiz en önemli bir şey. Mısır'a, Türkiye'ye hatta bütün İslam alemine hükmeden anayasa. O zaman 1841 Londra Anlaşması adında bir şey yapıldı. Anlaşmanın adı Londra Anlaşması. İstanbul ya da Kahire Anlaşması değil. Mısır'ın Osmanlı'nın kaderi ve sınırları Hristiyan aleminde yani İngiltere belirlenir oldu. Bu anlaşma Mısır'a da sınırlamalar getirdi. Mısır'ın ordusu, askeri, sanayi ve donanması olamaz maddesi vardı. Bu bir anayasa demektir. Evet Mısır anayasasına böyle yazılmadı ama bugüne kadar uygulanmaya devam etti. Londra'da yazılan bu anayasa Mısır'da halen yürürlükte. Türkiye'de de cariydi ama Erdoğan onu kırdı askeri sanayi kurdu. Erdoğan öncesi Türkiye'nin kendi uçağını, kendi silahını yapması yasaktı. 170-180 sene sonra Erdoğan gelip bu anayasayı yıkmaya başladı. Blondur anlaşmasında Müslümanlardan hiç kimse yoktu. Ne Mısır'dan, Kavalalı vesaire ne de Osmanlı'dan hiç kimse yok. İngiltere ve Avrupa ülkeleri kendi kendilerine yaptılar yani. Londra Anlaşması. Halen yürürlükte olan Mısır Anayasası'nın bir parçasını oluşturuyor. Ve bütün İslam ülkelerindeki anayasaların ve tabii Türkiye Anayasası'nın da Erdoğan gelince bu anayasayı yıkmaya ve kırmızı çizgiyi aşmaya başladı. Londra Anlaşması tehlikeli bir kural koydu. Osmanlı Devleti'ni Mısır ve Osmanlı olarak ikiye böldü. Biliyorsunuz anayasa devletin sınırlarını ve yönetim şeklini belirler. Mısır'ı kimin yöneteceğini yabancılar belirlemeye başladı. Kavalalı ailesi vesaire. İngiltere Osmanlı için anayasalar koymaya devam etti. 1856 ıslahat fermanını da onlar çıkarttı. Yine Sultan Abdülmecit zamanı. Bu ıslahat fermanı için bir resim, bir fotoğraf işin tehlikesini anlamak için şu bayrağa iyi bakın. Ne olmuş? Hilal'in yanına bir de haç konmuş. Artık bayrağın merkezinde haç vardı. Hilal ise kenardaydı. Yetki ve yönetim Müslümanlardan, Hristiyanlara yani İngilizlere ve onların Osmanlı içindeki yardımcılarına geçti. Bu ıslahat maddelerinde neler görüyoruz? Hristiyanlara ve Yahudilere siyasi ve askeri görev alma hakkı verdi. Bütün İslam tarihinde ilk defa Hristiyan, Yahudi ve gayrimüslimlere siyasi faaliyet hakkı verildi. Yani bir Hristiyanın seçme, seçilme, milletvekili olma hakkı oldu. Artık orduda subay, devlet reisi, dışişleri bakanı vesaire olabilecekti. İslam şeriatı açısından bu yasak. İslam şeriatı diyor ki yönetim işleri Müslümanlara ait. Yani yargı, ordu, yönetim, seçme, seçilme bunlar Müslümanlara özel. Yönetim meclisi Müslümanlara özel. O günden itibaren işler tersine döndü. Yönetim Hristiyanların eline geçti ve Müslümanlar yavaş yavaş siyasi haklardan men edildi. Mısır'a ya da diğer İslam ülkelerine bakın. Seçim yapılmadığını görürsünüz. Ve yönetici millete "Fikriniz nedir?" diye sormaz ve Yani sen sabah sabah uyanırsın, yönetici ABC kanunlarını çıkarmıştır bile. Hatta İslam ülkelerinde yöneticiler kanunları gece 02'de falan çıkarırlar. Neden? Çünkü bu ABD iş saatidir. Oradan onayı alır, sonra kanunu çıkarır. Biz sabah namazını uyanınca kritik kanunlar ve emirler çıktığını görürüz. Bize de sorun. Biz de bu ülkedeyiz yani değil mi? <laughs> Sonra İslam şeriatını tam tersi uyguladılar. Müslüman seçme seçilme, aday olma, yönetime katılma hakkı vesaire kalmadı. Hatta orduya bile almadılar. Araştırdılar. Namaz kılanı ya da namaz kılma ihtimali olanı subay yapmadılar. Neyse, şeriatı ters uyguladılar yani. Maddelerden biri de vergiler koyulmasıydı. Bildiğiniz gibi Osmanlı sadece yüzde iki buçuk hatta daha az zekat topluyordu. Şimdi buna girmeyelim. İngiliz hayır, vergiler yüzde on, yirmi, otuz olacak dedi. İngiliz neden yaptı bunu? Çünkü devletin kanını emmek, borç ve faiz adı altında sömürmek istiyordu. Ve Osmanlı vatandaşlığı denen şeyi getirdiler. Hristiyan ve Müslüman devlet önünde eşit oldu. Zamanla Hristiyan Müslümandan üstün olacak. Bu mesela Mısır'da oldu. Mısır'daki mülklerin yarısı Hristiyanlara ait. Nüfusun %95'i olan Müslümanlarsa yarıdan da aza sahip. Bütün şirketler Hristiyanlara ait vesaire. Devam edelim. Yabancılara koruma getirdi. Yani yabancılar asla Osmanlı yargısı ya da Müslümanları temsil eden yargı önünde yargılanmayacak. Yabancı konsolosluk nezdinde yargılanabilecekti. Bu bize Osmanlı'da hakim gücün kim olduğunu gösteriyor. Ve Erdoğan